Bay Yanlış yeni bölümde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Özgür ile Ezgi bu sevgili olma rolüne kendilerine kaptırmış olsalar da artık buna gerek kalmayacaktır. Çünkü oynadıkları oyun içerisinde birbirlerine sahiden aşık olmuşlardır. Henüz ikisi de söylemese de fazla sürmeyecektir. Bu Ezgi'nin erkek arkadaşı Soner ise Ezgi'ye tekrardan buluşmak ister. Ezgi'yi kaybettiği için çok pişman olmuştur. Ama pişmanlığı Ezgi'yi kaybettiği için değildir. Ezgi üzerinden faydalanamamıştır. Çünkü en son Soner Gizem ile konuşma yapmıştı. Orada Gizem'e demişti ki Ezgi'yi tekrardan elde edersem Ezgi'yi parmağımda oynatacağım diye. Bu yüzden Ezgi Soner'in konusunda çok dikkatli olması lazım. Gizem de Soner'in Ezgi ile olmasını ister çünkü Gizem Özgür'den bayağı hoşlanmaktadır. Ama Özgür'e şu anlık belli etmekten korkuyor. Gizem Ezgi ile yakın arkadaş olup Soner'e tekrar dönmesini sağlayacaktır. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.